Eğitimcim kanalındaki uzaktan eğitime hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdilik 7. sınıfların 16-22 Mart arası normalde yıllık plana göre göstereceğimiz yüzde problemleriyle ilgili matematik konusunu anlatacağız. Fakat öncesinde yüzde problemlerine direkt geçmeden önce yüzdeyi anlatacağız. Dolayısıyla aslında bir hafta fazladan anlatmış gibi olmamıza rağmen tüm konuyu tekrar etmiş olacağız. Şimdi hemen konuya geçecek olursak hızlıca, çok fazla konuşmadan. İlk olarak bir sayının belirli bir yüzdesini bulmayı göstereceğiz. Bir sayının belirli bir yüzdesini bulurken birkaç farklı yöntem kullanıyoruz biz. Bunlardan ilki yüzdeyi kesire çevirmek, bir diğeri ise doğru orantı kurmak. İki yöntemimiz var. Birinci yol yüzdeye kesire çevirerek yapalım. Yani 240'ın bize %30'u sorulmuş. Şunu %30 demek yüzde, bakın paydaya 100, üstte 30 yazarız. Budur %30. 240'ın %30'u soruluyorsa 240 ile %30'u çarparız. Burada çarpma işlemi yaparken mutlaka sadeleştirme olur. Bunları yapın. Sadeleştirmeyi payda dediğimiz şu an paydada sadece altta 100 var. Üstte de 30 ve 40, 240 var. Şunun altında da 1 vardır. Çok kullanmadığımız için önemli değil. Çok dikkate almıyoruz. Şimdi buradan sonraki yapacağımız işlem öncelikle sadeleştirme olsun. Yani bakın şöyle üstten birer tane sıfır sildim mi? Hem paydan hem paydadan bir sıfır sildim. Hepsini farklı şekilde göstermeye çalışıyorum ki hangisi sıfırla hangisini sildiğimi görün. Buradan bir sıfır, buradan bir sıfır. Sadeleştirdik. Kısaca 10'a bölmüş gibi kabul edebilirsiniz. Şimdi kalan ifadeyi çarpıyorum. Yukarıda bir 24 kaldı. Bir de 3 kaldı. Aşağıda ise 1 kaldı. Yazmamıza gerek yok. Paydadaki 1'in etkisi yoktur biliyoruz. 24 ile 3'ü çarpıyoruz. 24 ile 3'ü çarparsanız 72. 240'ın %30'u neymiş? 72. Şimdi gelelim diğer yola. Sorunun durumuna göre bazen birinci yol, bazen ikinci yol kullanışlı olur. Onun için her iki yolda bilin. 240'ın %70'ini, %30'unu bulurken doğru orantı kuruyoruz. Şimdi sayımızın tamamı 240 değil mi? O zaman %100'ü şu şekilde bir doğru orantı kuruyoruz. %100'ü 240 ise %30'u kaçtır? Şu şekilde bir doğru orantı kuruyoruz. Doğru orantıyı şöyle belirteyim. Her zaman yazmamıza gerek yok. Çünkü yüzde problemlerinin büyük bir çoğunluğu hepsi doğru orantıdır. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 100 ile x'i 30 ile de 240'ı çarpıyoruz. Burada çarpı 100 karşıya bölü olarak geçer. Şöyle denklem çözümünden hatırlayalım. Eşittir 30 çarpı 240 bölü 100. Buradan sonrası aslında buranın aynısı bakın. Bundan sonra yapacağımız işlem sadeleştirme olacak. Yani buradan bakın birer sıfır sildim. Birer sıfır sildim. Pay ve paydadan bakın sildiğim sıfırları şöyle göstereyim. Genelde sadeleştirmede zorlanıyoruz. 7. sınıfta. Ama pratik yaparsanız yapabilirsiniz. 3 ile 24 kaldı yukarıda. Aşağıda da bir 1 kaldı. Yazmaya gerek yok ama burada yazayım. 3 kere 24 72. Gördüğünüz gibi iki yöntemle de yaptık. Bu da ikinci yolumuz. Sorunun durumuna göre bu yol veya bu yol ihtiyaca göre kullanılabilir. Yani hangisi daha çok kullanılır derseniz çok da belli olmuyor. Mesela burada ikinci yolu kullanacağız ikinci soruda. Bakalım. Diyoruz ki 400'ün %0,3'ü kaçtır? Soru tarzını biraz değiştirdik. 400 sayısının %0,3'ü kaçtır diye sorduysak 400'ü %100'ü yani tamamı kaçmış sayının? 400. %0,3'ü kaçtır? Hemen bir doğru orantı kurduk. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 100 ile x'i 0,3 ile de 400'ü çarpıyoruz. 400. Burada özel bir durum var. Onu hemen hatırlatayım. 6. sınıf konusu. Ondalık bir ifade sonu sıfırlı bir sayıyla çarparken ondalık ifadede virgülden kurtarabiliriz. Burada virgülün sağında kaç basamak var? Bakıyoruz. Sadece bir 3 sayısı var. Kaç basamak? 1 basamak. Ben buradan virgülden bunu kurtarmak için buradan bir tane sıfır silebilirim. Kısacası bu işlem bize şu hale geldi. Şuraya yazacak olursak. 100x'e dokunmadım. Aynen kaldı. Gördüğünüz gibi. Şurada ise virgülden kurtardım. Burası 0,3 yani 3 oldu. 0 yazmaya gerek yok artık. Yanındaki de bir sıfırını kaybetti. Çünkü virgülü harcamıştık. 40 kaldı. Bundan sonraki işlemlere devam edebiliriz artık. 100x eşittir 3 kere 40 nedir? 120. Karşıya atarsak 120 bölü 100. Şimdi burada yine bir takım özel durumlar olabilir. Yani şöyle birer tane sıfırı silmemiz gerektiğini görüyorsunuz. Geriye kalanı 12 bölü 10'u yine kısa yoldan yapacağız. Şöyle yapacağız. Ondalık ifadelerde bölme işlemi. Burada çarpma vardı. Burada da bölme var. Ondalık ifadelerde bölme işlemi yapılırken sayıyı aynen yazarsınız. Yazdık. Ne oldu? 12.
Paydadaki 10, 100, 1000 gibi sayılarda kaç sıfır var? Burada bakın kaç sıfır var? Bir tane sıfır varsa sağdan itibaren yine sayarak bir basamağa virgül atarız. Burada 2 sıfır olsaydı 2 basamak sayıp öyle virgül atacaktık. Eksik kalırsa sıfırla tamamlayacaktık. Bunu bu şekilde bu bilgiyi vermiş olalım. Yani neymiş cevabımız? 1 tam 10'da 2 ya da 1,2 diyebiliriz. Hemen bir başka örnekle devam ediyorum. Bu arada siz videoyu durdurup notunuzu alabilirsiniz. Bu bilgiyi videonun başında söylemedim ama bu bir uzaktan eğitim çalışması olduğu için sanki dersteymiş gibi defterinizi, kitabınızı, kaleminizi, her şeyinizi yanınızda bulundurun. Örneği yazdıktan sonra ben çözüme geçmeden önce siz kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Ki bunu daha önce gördüyseniz hemen çözüme siz geçebilirsiniz. Sonra kontrol edebilirsiniz. Veya benimle birlikte dinlerseniz sonraki örneklerde çözümü çözüm için durdurabilirsiniz. Şimdi bir diğer örneğe geçiyoruz. 90'ın %20'si, %120'si kaçtır? Bazen kendisinden daha fazla bir sayı da sorulabilir. Bu o amaçla yazılmış bir örnek. Yine bunu da birinci yoldan yapalım. 90'ın %120'si nedir? 120'yi biz biraz önce söylemiştik. %120 yani 120 bölü 100 diye yazamaz mıyız? Yazarız. Bunun 90 ile çarpımı soruluyor bize. Eşittir. Burada yine görüldüğü gibi sadeleşecek ifadeler var. Bakın sıfırlar ve buradaki sıfırla bu sıfır. Üsttekilerle alttakiler sadeleşiyor. Unutmayın, yan yana olup da şu ikisini sadeleştiremezsiniz. Devam ediyoruz. Kalan ifade 9 çarpı 12 bölü 1. Aşağıdaki birin bir etkisi yok demiştik. 9 ile 12'yi çarparsanız ne çıkar? 108. Bu çarpma işlemlerini siz alt alta ayrıca yapabilirsiniz. Söylediğim gibi örnekler bittikten sonra çözümlerini videoyu durdurup çözümleri yazabilirsiniz. Defterinizde bu örnekler sanki derste işlenmiş gibi bulunsun. Devam ediyoruz. Bir diğer örneğe geçiyoruz. Şimdi belirli bir yüzdesi verilen sayının tamamını bulma. Şimdi <clears throat> bu defa sayımızın belirli bir yüzdesi veriliyor. Bunu yaparken biz daha çok orantı kullanacağız. Kesirlerden de yapılabilir. Bazı sorularda kesirlerden de yapılıyor. Belki oradan da bir tane örnek gösteririz ama çok kafa karıştırmak istemiyorum. Direkt orantıdan göstereceğim. Hangi sayının %60'ı 3'tür? Hangi sayının %60'ı? Şimdi sayının tamamını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ama neyini biliyoruz? %60'ını. O zaman diyorum ki bakın orantı çok basit. %60'ını biliyorum. Kaçmış? 3. Sayının tamamı nedir? %100. %100'ü nedir? Bu kadar basit. Doğru orantı bu kadar. Yani %60'ı 3 ise tamamı yani %100'ü nedir? Buradan yine içler dışlar çarpımı yaparsınız.
Burada yüzde sembollerini kullanmıyoruz. 60 çarpı x eşittir 3 çarpı 100. Daha sonra çarpı 60'ı karşıya bölü olarak atın. 3 çarpı 100 bölü 60. Yani 300 bölü 60 diğer bir ifadeyle aslında. Şöyle 300 bölü 60. Yine birer sıfır silebilirsiniz kolayca. 30'u da 6'ya bölerseniz ne çıkar? 5. Neymiş sayımızın tamamı? 5. Sayının tamamı. Niye tamamı? Çünkü %100'ünü bulduk biz. %100'ünü soruyorduk ya. Bundan dolayı sayının tamamı olduğunu kolayca anlamış oluruz. Evet. Bir soru daha benzer bir şekilde. Konunun pekişmesi için benzer sorulardan birkaç tane çözeceğim. 200, %248 olan sayının tamamı, yani kendisi, orijinali, ilk hali nedir? %100'ü nedir diğer bir ifadeyle. Aslında bu soruyu zihinden bile yapabilirsiniz. %100'ü 48 ise %100'ü yarısı olmuş oluyor ama yine orantı kurmayı gösterme amaçlı. %200'ü 48'miş. %100'ü nedir? Yine doğru orantı kuruyoruz. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptıktan sonra işte 100 ile 200 ile x'i, 200 ile x'i, 100 ile de 48'i çarpıyoruz. Burada yine karşıya bölü olarak atarsak x eşittir 100 çarpı 48 bölü 200. Bunu gönderdik. Böyle birer sıfır gitti. Geriye kalan ifadeyi ikinci defada sadeleştirelim. <clears throat> 48'i 2'ye <clears throat> böleceğiz. 48'i 2'ye bölerseniz ne çıkar? 24. Şimdi bunun diğer bir yöntemi de var. Aslında çok kafa karıştırmak istemiyorum ama pratik olarak uygulamak isteyenler olabilir. Onlara o bilgiyi de vereyim. Doğru orantıda buradaki kaç, yüzde kaçlık oran ne kadarlık değişim varsa burada da aynı miktarda, aynı katta değişim olması gerekir. Bak buradan buraya yarısına inmemiş mi? Yarısı. O zaman buradan buraya da yarısı olması lazım. 48'in yarısı nedir? 24. Her zaman böyle olamayacağı için şu yöntemi bilelim. Fakat eğer yarısıdır, katıdır, iki katıdır, üç katıdır, beş katıdır bunu görürseniz doğru orantıysa buradan buraya kaç kat arttıysa buradan buraya da aynı katta artması ve azalması gerekir.
Devam edelim. Bir diğer örneğimiz %0,5'i 6 olan sayının tamamı nedir diyor yine. Aynı mantıkla gidiyoruz. %0,5'i 6'ymış. Tamamı nedir bunun? %100'ü kaçtır? Hemen doğru orantımızı kurduk. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 0,5 çarpı x eşittir 6 çarpı 100. Burada kafa karıştırmayı engel olmak için birkaç farklı yöntem uygulayabiliriz. Şimdi normalde biz bunu karşıya bölü olarak atıyoruz ama sayımız tam sayı değil. Ondalık bir sayı. Ondalık bir sayıysa ondalık sayıyı kesre çevirirsek bazen daha anlaşılır olabilir. 0,5'i ben kesir halde yazarsam bunun okunuşu nedir? 0 tam 10'da 5. Bakın 10'da 5, 10'da 5. 0 tam olduğu için bir şey yazmadım. Şimdi bundan sonra işlemi yapmak daha kolay olur. Şurası zaten 600 oldu ama neyse. Bölü 10 karşıya ne diye geçer? Bölme ya. Bölme işlemin karşısına denklemlerde görmüştük. Çarpı olarak geçer. O zaman 5x eşittir. Şurası 600 bulduk. 10 ile de çarparsak 600 çarpı 10 oldu. Yani 6000 olacak. Buradaki çarpı 5 karşıya ne diye geçer? Bölü 5 diye geçer. X eşittir 6000 bölü 5. 6000'i 5'e bölmek yerine daha kolay bir sayı. Mesela 60'ı 5'e bölebiliriz. Sonra şuradaki 2 sıfırı ekleyebiliriz. 60'ı 5'e bölerseniz 12 olur. Sondaki 2 sıfırı da sonuna eklerseniz ne çıkar? 1200. Görüldüğü gibi işlemimizi kolaylıkla orantı kurarak bu tarz soruları çözebilirsiniz. Şimdi bir başka konu başlığına geçiyoruz. Bir sayıyı başka bir sayının yüzdesi olarak yazmak. Bunda da yine doğru orantı kurarak kolaylıkla çarpabiliriz, yapabiliriz. 90 sayısı 60'ın yüzde kaçıdır? Bu şekilde bir örnekle karşılaştığımızda yüzde yüzü, yani sayının tamamı şu an 60'mış. 60'ın yüzde kaçı 90 olacağını bulacağız. Şimdi burada baz alacağımız sayımız 60. 60'ın yüzde kaçıdır diyor. Yani elimizdeki sayı bütün 60'tır. Bu durumda şöyle diyebiliriz. %100'ü kaçmış? 60'mış. Acaba 90 yüzde kaçıdır? Burada alt alta yazdığımız birimler önemli. Şurada biz yüzdeleri yazıyoruz. Burada değerlerimizi yazıyoruz. 60'ın %100'ü tamamı 60 ise 90 olması için yüzde kaçını bulmamız lazım. Yine doğru orantı kuruyoruz. 60 çarpı x eşittir 90 çarpı 100. Buradan yine karşıya böl olarak 60'ı atalım.
90 çarpı 100 bölü 60. Yine sadeleştirmeleri yapabiliriz kolayca. Şöyle birer tane sıfır silersiniz. 906'ya bölebilirsiniz isterseniz veya 9 ile 6 ikisi de 3'e bölünür. 3'e bölerseniz bunu 2, bunu 3'e bölerseniz 3. Kalan ifadeyi yazayım. Hepsini karıştırmayalım. 300 bölü 2. 300'ün yarısı da 150. İsterseniz bunu siz çarparsınız 9000 60'a bölersiniz aynı şeydir. Bir şey değişmez. Sadeleştirmede zorlanıyorsanız. Burada bir bilgi daha vereyim. Bu sorunun bir çözümü daha var. Şuraya sıkıştırayım onu da. Şimdi bu tarz sorularda kesirle de çözebiliriz. Belki buradan daha kolay olduğunu düşünenler çıkabilir. 60'ı yüzde kaçla çarparsam yüzde x diyebilirim değil mi? 60'ın yüzde x'i şöyle söyleyeyim. 60'ın yüzde x'i 90'mış. Soruda öyle söylemiş. O zaman 60'ın yüzde x'i 90 ise yani yüzde kaç olduğunu bilmiyoruz. X bölü 100'ü 90'mış. Buradan x'i bulursak aynı sonucu elde etmiş oluruz. Yine aynı şekilde bakın sıfırlar birer tanesi gider. Sonra bölü 10 karşıya çarpı olarak geçer. Şöyle burada 6x bölü 10 eşittir 90 ya. Bu karşıya çarpı olarak geçer. Bölü 10 900 olur. 6x eşittir 900. 900'ü de 6'ya bölerseniz yine ne çıkar? 150. Aynı sonucu elde etmiş olursunuz. Bazen bu yöntem, bazen bu yöntem, artık duruma göre, sorunun içeriğine göre hangisi size kolayınıza gelirse oradan yaparsınız. Not alacak olanlar videoyu durdurup burada notlarını, sorulan çözümlerini alabilirler. Şimdi kaç tane örnek çözeceğiz. Bu gösterdiklerimizle ilgili alıştırmalar yapacağız. Başlayalım. Şimdi ilk olarak bir otobüste diyor 12 erkek 15 kadın yolcu vardır. Otobüsteki erkek yolcuların kadın yolcuların yüzde kaçı olduğu sorulmuş. Erkek yolcuların kadın yolcuların yüzde kaçı? Tam tersi kadın yolcuların erkek yolcuların yüzde kaçı olduğu sorulmuş. Bakalım şimdi yapacağımız işlemlere. Şimdi ilk olarak kadın yolcuların yüzde kaçı demiş. Kadın yolcuları yüzde olarak düşüneceğiz. Şimdi mesela şöyle yapalım bu soruyu daha anlaşılır olması için. Kadın ve erkek diyelim.
Kaç kadın varmış? 15 kadın. 15 kadına karşılık kaç erkek varmış? 12. Kadınların yüzde kaçı dediğine göre kadınları 100'müş gibi düşüneceğiz. Yüzde kaçtır? 15 erkek, 15 kadında 12 erkek varsa 100 kadında kaç erkek olur? Yüzde demek bu demektir zaten. Yüzdeye bu şekilde çeviririz. İçler dışlar çarpımı yaparsanız 15x eşittir 12 çarpı 100. Buradan yine karşıya bölü olarak atarsanız 1200 bölü 15. 1200'ü de 15'e bölerseniz karşınıza işte 80 çıktığını görürsünüz. Bölme işlemini ayrıca yapın. Devam edelim. Bir diğer sorumuz otobüsteki kadın yolcuların erkek yolcuların yüzde kaçıdır? Bu sefer durum değişti bakın. Erkek bölü erkek ve kadın şeklinde. Bu sefer yüzdeyi bu erkeklere yazacağım için önce onu yazmak istedim. Şimdi 12 erkeğe karşılık kaç kadın varmış? 15 kadın. Acaba 100 olsaydı kaç olurdu? 100 erkek olsaydı. Yüzde dediğimiz kavram yine bu. Doğru orantı kuruyoruz. Şimdi doğru orantıyı kurduktan sonra içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Yine 12 çarpı x eşittir 15 çarpı 100. Yine 12 çarpı x eşittir. Burası 1500 eder. X eşittir 1500 bölü 12. Yine 1500'ü 12'ye böldüğünüzde cevabımızı yazalım. 10, 150'yi 12 böleriz oradan 125. Bu da şu demektir. Biraz önce üstteki örnekte belirtmedik ama erkekler kadınların yüzde kaçı? 15 erkeğe karşılık 12 ise yüzde 80'iymiş burada. Erkekler yüzde 80'i iken kadınlar erkeklerin yüzde 125'i. Bu şu demektir. Kadın sayısı erkek sayısının %100'ünden daha fazlaymış kendi sayısından ki zaten öyle, bakın 12'ye karşılık 12 erkek olsaydı %100, 12 kadın olsaydı %100 olurdu. Fakat bundan daha fazla olduğunu soruda da görüyorsunuz. Devam ediyoruz. Bir başka örnekle. 400 öğrencinin bulunduğu bir okulda 120 kişi matematik dersini sevmektedir. Buna göre okuldaki öğrenci yüzde kaçı matematik dersini sevmektedir? Kolay bir örnek. 400'de 120 kişi ise Yüzde sorduğu için buraya 100 yazarız. Yüzde kaç? Bu kadar. Yüzde soruluyorsa genelde alt kısma 100 olarak alışkanlık haline getirirseniz çözümler sizin için kolay olur. Çarptığınızda 400 çarpı x eşittir 100 çarpı 120. Buradan 400'ü karşıya bölü olarak atarsak 100 çarpı 120 bölü 400. Burada çarpmadan sadeleştireceğim. Çünkü kolay sadeleştirme işlemlerini görmüş olmanız lazım. Şöyle bakın, iki tane 0 gider. Geriye 120 bölü 4 kaldı. 120'yi de 4'e bölerseniz ne çıkar? 30. Demek ki öğrencilerin %30'u matematik dersini ne yapıyormuş? Seviyormuş. Evet. Genelde de oran böyle oluyor. Şimdi devam edelim. Problem örneklerin çözümüne. Farklı bir konu başlığı altında göstereceğiz bunu yine. Bir sayıyı belli bir yüzde ile artırma. Bir sayıyı belli bir yüzde ile artırma demek, artırmak için iki tane yöntem uygulayacağız biz. Birinci yöntemimiz, birinci yolumuz ya mesela yüzde olarak artıracaksak yüzdeyi buluruz. Yüzdeyi buluruz. Sonucu ekleriz. Ya da ikinci yol olarak yüzdeyi başta ekleriz. Önce ekleriz. Doğrudan sonucu buluruz. Ne demek istedim burada? Mesela şu soruyu iki yöntemle de çözelim. 200'ün %6 fazlası demiş bakın. Yüzdeyi buluruz, sonucu ekleriz. Yani 200'ün %6'sı nedir? %100'ü daha önceki yaptığımız örnek. Tamamı neymiş bu sayımızın? 200 ise %6'sı kaçtır? Şu yöntemle kolayca çözebiliriz. Çarpalım işte 100 çarpı x eşittir 6 çarpı 200. Artık burada şunu karşıya atınca sadeleştiğini bildiğiniz için direkt şöyle sadeleştireceğim karşılıklı olarak. 2 0 buradan, 2 0 da buradan. X eşittir 6 çarpı 2 nedir? 12. %6 fazlası dediği için bu fazlayı üstüne eklememiz gerekiyor. Yani 200 de elimizdeki sayımız. 12'de 6 fazlasıymış. %6 fazlasıymış. Kaç etti? 212. Cevabımız bu. Ya da Ya da diğer bir yöntemimiz, yani ikinci yolumuz, önce yüzdeyi ekleyebiliriz. Önce yüzdeyi ekleyecek olursak bunu şöyle yapıyoruz. Bakın %6 fazlası dediğine göre ürünümüz %100. Üstüne %6 eklerseniz ne olur? %106 eder. Direkt buradan sonucu bulmuş oluruz. %106 yapıyoruz. Yine aynı orantıyı kuruyoruz. %100'ü tamamı 200'dü. %106'sı kaçtır diyeceğiz bu defa. Bakın. Yine içler dışlar çarpımı yapalım. İçler dışlar çarpımı yaparken 100 ile x'i, 200 ile de 106'yı çarpıyoruz. Yine sadeleştirmelerimiz var. Bakın 2 0 buradan, 2 0 da buradan sileriz. X eşittir 2 çarpı 106 çıktı. 2 ile de 106'yı çarparsanız 212. Aynı sonucu bulduk. Burada sonra topladık. Burada başlangıçta yüzde ekledik. Her ikisinde de benzer sonucu elde ederiz. Gelelim ikinciye. Buraya geldiğimizde birincisinin, yani bir sayıyı belirli bir yüzdeyle artırma, bir sayıyı belirli bir yüzdeyle azaltma. Aynı mantık olduğunu herhalde yavaş yavaş anlamış olmanız lazım. Çünkü belli bir yüzdeyle azaltacaksak bu sefer de iki yöntemimizden birisi ya birinci yol olarak sonuçtan çıkarırız. Sonuçtan çıkarırız. Ya da ikinci yol olarak yüzdeyi önce çıkarır. Doğrudan sonucu buluruz. Doğrudan sonucu buluruz. 55'in %20 eksi. Yine iki yöntemle de yapacağım bunu. 55'in %20 eksiği demiş. Yine %100'ü tamamı sayımızın 55'miş. %20'sini bulalım. %20'si kaçtır? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 100x eşittir 20 çarpı 55. Önce %20'sini bir bulalım. Sonra tamamından onu çıkaracağız. Yine karşılıklı olarak sadeleştirebileceğimiz bir ifade var. Şöyle bakın, birer tane sıfır silelim. Hemen 10x eşittir 2 ile de 55'i çarparsanız 110 eder. Yine karşılıklı birer tane silinebilecek sıfırımız var çarptıktan sonra. X eşittir ne çıktı? 11. Eksi dediği için bulduğumuz sonuçtan çıkaracağız. Yani 55'ten 11'i çıkarırsak geriye ne kalır? 44. İkinci bir yolumuz ise bu birinci yolumuzdu. İkinci yolumuz ise bunun diğer versiyonu. Yani başlangıçta yüzdeyi çıkarabiliriz. Yüzde %100'den %20'yi çıkarıyorum. %80 kalmaz mı? Evet, %80 kalır. Şimdi %80'i bulursak doğruca sonucu bulmuş oluruz. Sayımızın tamamı yani %100'ü 55'ti. Acaba %20 eksik hali yani %80'i kaç olur? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Yine 100x eşittir 80 çarpı 55. Burada yine karşılıklı sadeleşecek iki tane sıfırımız var. Daha sonra şurayı çarpacağız. Burası 10x. Burası da 8 ile 55 çarparsanız ne çıkacak? 440. Yine karşılıklı silinecek birer tane sıfırımız oluştu. X eşittir 44. Gördüğünüz gibi bir sayıyı belli bir yüzdeyle artırıp azaltmada iki yöntem uygularız dedik. Ya yüzdeyi buluruz, bulduğumuz sonuçtan çıkartırız. Ya başta o yüzdeyi çıkartırız, doğrudan sonucu buluruz. Artık o an sizin hangisi kolayınıza gelirse. Konu anlatımı kısmını tamamladık. Yüzde ile ilgili. Aslında bu haftanın konusu bu değil. Direkt problem çözümüydü ama konuya hakim olduktan sonra problem çözeceğiz. Bundan sonraki videomuzda bunlarla ilgili örnekler, problemler çözeceğiz. Bunlar birkaç aşamadan oluşacak. Belki kazanım değerlendirme testlerini çözeriz. Kitabımızdaki konu sonu değerlendirme testlerini çözeriz. Bu şekilde hazırlayacağımız testlerimiz var. Bunları çözeceğiz. Konuya en iyi şekilde hakim olacağız. Ayrıca ders kitabımızda yer alan bütün problemleri çözeceğiz. Özellikle MEB yayınlarının kitabını kullanan öğrenciler için. Diğerleri de yine zaten benzer paralel sorular geliyor. Bir sonraki videoda görüşürüz.